Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İzmir'den bir dostumuza kofana için çapari hazırlıyorum. Bunu hep birlikte aslında bunun biraz mevzusunu etmek istiyorum sizlerle. Şimdi şöyle arkadaşlar. Hazırladığımız iğneler 5-0. Biz bunlarda mustat kullanıyoruz. Kösteklerimiz 0.70, köstek boy 65 santim. Her iğneye 7-8 dal tüy kullanıyoruz. Hem kullandığımız gibi bir de bu tüyleri komple böyle üst üste oturtuyoruz. Kesinlikle bizim tüylerimizde bağladığımız takım sistemlerinde kelebek asla olmaz. Olmaması da gerekiyor zaten. Şimdi bazı takımlarda kelebek yani çapraz olduğu zaman tüyler su tutuyor. Biz bunlarda buna çok dikkat ediyoruz. Bu şekilde bağlantılar yapıyoruz. Şimdi bunu 90'a donatacağız. Bir. İkincisi çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Aslında biraz acele etmek istiyorum. Yani 70'e 90 donatıyoruz. İlk önce kafayı oluşturalım. Bunu bu tarz takımları straforo sarma olarak ayarlayacağız. Tabi biraz zaman kısıtlı. Şimdi arkadaşlar bu kafayı oluşturduk. Bunu 4 yapıyoruz bu şekilde. Diğer çaparilerde yaptığımız gibi. Ben sizi bekletmeyeceğim. Biraz hızlı olmak zorundayız bunda. Bunun donatımı şöyle. İki çivi arası yapıyorum. İki çivi arası bir kulaç. Yani bir kulaca bir köstek koymuş oluyoruz. Geldik bu şekilde. Şimdi şöyle başlıyoruz. Bismillah. Şimdi arkadaşlar istavritlerde yaptığımız gibi şu ana bedeni çok fazla gerdiriyoruz. Bunlarda kesinlikle kaymalar olmaz. Evet bakın oturtturduk düğümümüzü. Geldik 3. Yine aynı klasik 4. Yine iç içe geçiriyoruz. Biz sadece düğüm sisteminde öne çalışıyoruz bu şekilde. Evet oturtturduk, bu kesinlikle kaymaz. Tabi bunu çok gerdirdiğimiz için bıraktığımızda düğüm kendini sıkıyor. O kaymalar asla yaşanmaz. Biraz zaman alacak, az bekleteceğim size. Çünkü bu çok önemli bir takım. Neticede 65 santim bir kösteği donatıyoruz. Bir de 70'e 90. Evet şu anda belki siz göremiyorsunuz ama çok aşırı gerdiriyorum. Öyle olmak zorunda. Bu eldiveni biz o amaçla kullanıyoruz. Yoksa ellerimizi yakıyor misinalar. Tabii bilinmediği için işte insanlar diyor ki ben emekçi ustalarıma buradan hepsine selam ediyorum. Diyorlar ki işte takımlar öyle olur mu böyle olur mu işte rakamsal olarak. Halbuki takımlar yapmak çok zor arkadaşlar. Şimdi mesela kişi oturur. Keyfi 5 takım 10 takım yani 5-10 köstek donatır, tamam bitti gitti. Ama bizim öyle değil ki akşama kadar çalışıyoruz. Eller komple nasır. Bu Android telefonları bile açmıyor bazen. Çünkü hissiyatı kaybetmiş. Deri o kadar sertleşmiş. Tabii bunlardan bizim de işimiz bu. Şikayetimiz yok Allah'a şükür. Bakın aynı sistem donatım hepsi aynı.
Ne yapıyoruz? Hep aynı yere biriktiriyoruz arkadaşlar takımı. Ben bunu sıfırdan bir onlu yapmak istiyorum. Hafif sürenizi alacağım ama hakkınızı helal edin. Bazı şeyler böyle olmak zorunda. Şöyle alalım. Evet. Çünkü bu tarz takımlarda, büyük takımlardan bahsediyoruz. İşlemesi zordur. Şimdi ben bu takımdan bahsetmek istiyorum aslında biraz da. Bunu donatırken hem onun sohbetini edelim. Şimdi dostlar diyor ki bunu nasıl kullanacağız? Şimdi daha doğrusu ben biraz Ege ağırlıklı konuşacağım. Bunları Ege'ye yapıyoruz ya. Bu İstanbul'da da kullanılır mı? Tabii kofana torik için kullanılıyor. Şimdi bunu tekneden arkadan sadece 6 kulaç kullanarak kullanıma başlıyoruz. 2-2,5 mil sürat yapmamız yeterli. Bunu su üstü çalışıyoruz. Bunu dip çaparisi olarak da kullanabiliyoruz. Sinarit, mercan, karagöz, lahoz hepsine, onlara da çapari uyuyor. Lakin şöyle bir mesele var takımda. Şimdi biz bununla yolda giderken 6 kulaç arkaya bıraktık. 2-2,5 mil hız yapıyoruz. Daireler çizerek dolaşıyoruz. Niye o kadar az arkaya bırakıyoruz biz? 6 kulaç gibi. Çünkü balığın oynağı tamamen suyun dümen suyunun içerisinde. Bu silikonlarda da böyledir. Rapalalarda da böyledir. Kaşıklarda da böyledir. Çoğu arkadaş biz duyuyoruz 40 metre 50 metre arkalara bırakıyorlar. Bunlar pek değil arkadaşlar. Çünkü takım kendini her türlü kapatıyor. Özellikle Çapari'de, Palamut'ta da, Torik'te de aynı şekilde 6 kulaç arkaya bırakmamız yeterli. Çünkü takımı dümen suyu çalıştırıyor. Bir de attığımız düğüm sistemi inceciktir arkadaşlar. Bu kesinlikle su tutmaz. Biz bunu Allah'a şükür bu sistemi bulduk. Yoksa kolaylaştırdık işimizi. Hani böyle 20 metre, 30 metre, 50 metrelik bir takımı böyle oturduğun yerden donatmak kolay bir iş değil. İşte ustalarımız daha iyi biliyor. Direklere gerdirirdik, bilmem ne yapardık. Düşündük, taşındık. Dedik ki biz bunun çaresini böyle bulduk. Bu şekilde donatıyoruz. Hem çok aşırı gerdirdiğimiz için şu ana bedenin gamını kesinlikle alıyor. Tabi su da alıyor bunu. Suya indiğinde o da alıyor. Bir de kullandığımız misinalar bizim az su arkadaşlar. Kullanan arkadaşlar biliyor bedenlerde yumuşak misina. Evet arkadaşlar, takımımızı bitirdik Allah'a şükür. Onluyu bitirdik. Biraz da telaş ettik. 3, 6, 10. Geldik. Bu ana kasamızı da oluşturuyoruz.
Şimdi 90 olunca nasıl yay gibi fırlıyor. Çünkü çok gerildi takım. Şimdi arkadaşlar bu takımın iki tarafı da kasa. Geldik. Bakın. Sarmaya başlıyoruz. Bu palamutta da böyledir. Efendim yemlilerde de böyledir. İstavrit çaparlarında da böyledir. Geldik. Elimize kösteğimizi alıyoruz. Bu birinci kösteğimiz. Geldik. Bunu buraya astık. Kösteğin, çaparının kösteğiyle bedeni aynı yerden, şu kestiğimiz yerden geçiriyoruz arkadaşlar. Tekrar bedeni sarmaya biz devam ediyoruz. Bunu her seferinde işlemin aynısını yapacağız. Evet. Bu şekilde. Bu arada dediğim gibi 6, 7, 8 dal tüyü kullanıyoruz. Tüyün hacmine göre. Biz bunlarda ustalar bilirler. Tüyün uç kısımları, rulo gelen tüyün uç kısımlarını kullanıyoruz. Yani tüy uzunluğu 13-14 santime tekabül ediyor. Bir de bunun sudaki aksiyonunu siz düşünün. Aksiyon yapması için bu kadar yoğun tüy kullanmamızın sebebi neydi? Sudaki takım ıslandığı zaman incecik kalmasın diye, aksiyonu yüksek olsun diye böyle yapıyoruz. Tabii balık büyüdükçe tüy sayısı da artıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizime devam ediyoruz. Koskoca takım böyle toplanıyor. Şu an mesela 10'lu yaptık. Bunun toplam boyu 12 kulaç. Daha uzun yaparsak, peki uzuna gerek var mı? Bu tarz balıklarda zaten balık çok kıymetli. Buna daha çok takım yapmaya gerek yok. 15'li 20'li bence abartı olur. Çünkü vuran balık kıymetli. Hem onu içeriye almak öyle kolay iş değil. 70'e 90'dan bahsediyoruz. 90 misina. Yani 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo balıklara hitap eder. Evet arkadaşlar, sona yaklaşıyoruz. Son iki kösteğimiz kaldı. Yine sistem aynı dediğim gibi. Teknenin sallantısını da hesaba katarsak bunları toplamak öyle kolay değil. Özellikle o ahşap kasnaklarda bunlar çok zor oluyor. En azından bu şekilde strofora donattığımızda daha rahat etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, sona geldik. Dediğim gibi bu şekilde geldik, en sonu kapattık, bitti. Takımımız bu şekilde hazır oldu arkadaşlar. Güle güle kullanın bir. İkincisi bu torik kofana avlarında İkincisi arkadaşlar şu şekilde yine bu İzmir'e gidiyor. Buna kaşık arkası kullanıyoruz. Bu filato. İğneler 3-0 Chanel. Araya ip kullanıyoruz. Rapal arkası değil, kaşık arkası. Eski ustalarımızın bize bıraktığı miraslardandır. Kıymetli takımlardandır bu da. Bu takımlarda Çanakkale usulü beden köstek çalışıyoruz. Ara fırdöndüler var. Bu şekilde beden köstekli. Demek istediğim arkadaşlar, ne varsa eskilerde var. Bu rapaladan da kıymetli benim nezdimde. Kaşıktan da kıymetli, silikondan da kıymetli. Niye? Çünkü avcılık bunlarda çok üst seviye. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.